Hizmetle başlayan, hicretle şahlanan, gurbetle derinleşen ve nihayet vefat ile şereflenen hizmeterlerinin, adanmışların dünya yüzünde rahmet-i Rahman'a seyahatidir mefkûre yolculuğu.
Buyuruyor ki, bir gün benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacak diyor. Demek ki kutuplarda azıcık, yarım saatliğine bile güneşin doğup battığı yerler vardır. Oraya bile ulaşacak. Aslında meseleyi öyle almamalı. Mekanı zikredip o mekanda mekana hulul edecek insanı anlamak lazım. Yani gecesi gündüzü olan insanların bulunduğu her yere benim namım ulaşacaktır. Şimdi bu gaybi bir haberdir. Fakat gaybi haberden daha çok bizim için gösterilen bir ufuktur. Bir gaye hayaldir. Bize verilmiş bir hedeftir. Diyor ki, siz benim adımı, nam-ı celilimi güneşin doğup battığı her yere götürün. Götürmek için o bir avuç atında eğri olmayan, atının ağzında gemi olmayan, baldırı çıplak derken takdir sözüyle söylüyorum. Hicaz'dan ayrılan baldırı çıplak, o baldırı çıplaklara ruhum kurban olsun. Atların cidiko kemikleri üzerinde dünyanın dört bir yanına o namı celili Muhammed'i götürmek için at koşturdu durdular. O anil merkez hareketin, merkez kaç hareketin gücü bir yere kadar gitti, durdu. O merkezden hızını alan güç bir yerde bitti, durdu. Bayrak taşıyan kollar birden yoruldu. Bayrak bırakıldı, at çatladı. Silah işlemez oldu. Kılıç körerdi, yay açılmaz oldu. Ok gitmez oldu. Ve gele gele size geldi. Götürebildikleri yere kadar götürdüler. Bize getirenlerin de ruhu şad olsun. Şimdi gele gele bu vazife size düştü. Ama acıdır çok. Allah Resulü'nün namı celili güneşin doğup battığı her yere gidemedi henüz. Biz mi vefasızız, bize yakın olan bizden evvelkiler mi vefasız, tarih mi vefasız, kim vefasız bilemeyeceğim. Ama herhalde dostun vefasızlığı bahis mevzu düşmanın husumetinin yanı başında. Bunun için güneşin doğup battığı her yere mutlaka ulaşmamız lazım. Bunu ister bir emir telakki edersiniz sahibinden, ister bir gaye hayal. Sizin için bir ufuk, bir hedeftir. Buraya ulaşın demiştir ümmetine. Ve isterseniz onu henüz vakti gelmemiş, gaybtan verilen bir haber telakki edersiniz. Demek ki Allah Resulü olacak bir şeyi söylüyor. Madem bu olacaktır, öyleyse bence bunu oldurmaya çalışmalıyız.
O olacak şeyin yanında Allah'ın inayeti vardır. Allah'ın keremi vardır. Resulünün şefaati vardır. Allah Celle Celaluhu sizi tutup kaldıracaktır. Eğer tutulup kaldırılmayı düşünüyorsanız, dağınıklığınızın giderilmesini ve toparlanmayı düşünüyorsanız bu işe sahip çıkın. İslam'ın dağınık şemlini bir araya getirin ki Allah da sizi dağınıklıktan kurtarsın, derlenip toparlanmanıza yardımcı olsun. Ve tutsun sizi, tutup kaldırdığınız hakla beraber kaldırsın. Hakkı koyacağı yere koysun.